O adamın hava gazıyla intihar ettiğini siz bana değil külahıma anlatın. Ben bu metodu daha önce de gördüm.
Eğer patlamayla yangın her şeyi yok etmeseydi bir delil bulabilirdik.
Gene de bir ipucu bulmanızı istiyorum.
Emredersiniz efendim.
O cani gene işe başladı. Korkunç zeki, öldürmekten zevk alan, bu işi çok iyi bilen bir katil. Sen ne buldun?
Olaydan sonra karısı kızı öldürülen Ahmet Bey fabrikalarını sattı.
Kime?
Yeni kurulmuş bir şirket. Şüpheli bir şey yok.
Onu külahıma anlat. Bu katili bir şebeke kullanıyor ve her istediğini herkese yaptırıyor. Ve ben şu yaşlı burnumla bir koku alıyorum. Nejat işi ne oldu?
Garip davranışları var.
Düğüm o. Nejat ya da yanındaki kız Bahar. Nejat'ı ya da kızı bana getirin, konuşturacağız. Size katili de, onu kullanan çetenin reisini de elimle koymuş gibi bulayım.